Şimdi sizleri çok özel bir firmaya konuk ediyoruz ve ne üzerine olduğunu gelin kendi ağızlarından dinleyelim.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Şanlıurfa Akçakale. Şanlıurfa Akçakale'de basın sektöründe ve inşaat sektöründe faaliyet gösteren sektörün lider firması İslamtürk İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda yönetim kurulu başkanımız Sayın Halil İslamtürk ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve firma ile ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Halil Bey.
Merhaba, hoş geldiniz Tayfun Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Siz iyisiniz inşallah.
Bizler de çok iyiyiz. Bizleri konuk ettiğiniz ve misafir ettiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyoruz Halil Bey.
Allah iyisin. Biz de teşekkür ederiz.
Halil Bey, uzun süredir bölgede inşaat sektöründe faaliyet gösteren ve beraberinde basın sektöründeki çalışmalarınıza dolayı sektörün şüphesiz lider firmasındayız. Burada birçok alanda çalışmamız var. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz Halil İslamtürk'ü tanımak isterim. Halil İslamtürk kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Halil İslamtürk, bir Akçakale doğumluyum. İlk başlama işimize önce inşaat ustalığıyla başladık. Ve şu an 2004 yılından bu yana hep hedefimiz ileriye gitmek. Yani usta sektöründe ustayız.
Evet.
Hep ileri gitmek hedefindeyiz. 2004 yılında İslamtürk İnşaat'ını kurduk.
2004 yılından itibaren de kuruluşumuz Şanlıurfa Akçakale'de oldu.
O.
Akçakale ilçesinde hizmet vermeye başladık.
Yani
Burada birçok alanda hizmet veriyoruz. Şimdi basın sektöründen bahsedeceğiz, beraberinde inşaat sektöründen bahsedeceğiz ama baktığımız zaman Halil Bey, uzun süredir sektördesiniz. Bir firmanın bugün el değiştirdiğini, kapandığını, başarısız olduğunu sektörde çok sık görebiliyoruz. Özellikle inşaat sektörü çünkü çok zor bir sektördür. Sizler sektörde uzun yıllar ayakta kalmayı nasıl başardınız? Bu başarıyı neye borçluyuz?
şöyle, bu bir ideal meselesidir. İnsanlara kaliteli hizmet verme idealidir.
Evet.
Ve ben küçükten beri hep idealim ileriye ve insanlara kaliteli bir hizmet verme amacıyla bu firma İslamtürk İnşaat'ı kurdum. Ve ondan sonra ikinci bir hobimin en çok gelişim konusunda basında hep ilçeme, memleketin bir yerel gazete kazandırmak. Ve onu da şükürler olsun başardık. Şu an ilçemizde çok idealist bir yerel siyasi gazete, Akçakale gazetesi olarak yürütmekteyiz. Ve inşaatta şu an birçok alanda peyzaj konusunda, bina konusunda insanlarımıza hizmet vermekteyiz.
Sadece Urfa ve yani yakın illere değil birçok ile çalışıyoruz değil mi beraberinde inşaat sektöründe?
Evet, hayır yok çok işte Mersin, Antalya, Afyon, çok Türkiye'nin çok illerinde iş yapıyoruz yani.
İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Maraş, evet.
Peki buradan son olarak Halil Bey izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
İzleyicimize sizin aracıyla şöyle demek istiyorum, sesleniyorum. Özellikle genç iş adamlarımızın sürekli hedefe ileri Devam etmelerini istiyoruz. Projeli, planlı, üretken olmalarını temenni ediyoruz her zaman.
Değil mi? Peki bizler de tekrardan konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için bizleri size çok teşekkür ediyoruz. Ticari hayatınızda ve bölgede sizlere başarılar diliyoruz.
Sağ olun, ben size teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, dinle sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Şanlıurfa'dan sektörün lider firması İslamtürk İnşaat'tan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.